Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle arkadaşlar çok güzel, ağır ve gösterişli bir model göstereceğim. Modelimiz Instagram üzerinden geldi. Hemen hemen gönderen bayan bir ay oldu göndereli, yani öyle diyeyim. Ama benim parmağımda dolama çıktığından dolayı o modeli çekememiştim. Model biraz ağır, sık iğne ile gidiliyor. Güzel de bir model aslında, gösterişli yani. Yazma kenarlarına da çok güzel böyle ağır olan şeylere falan çok güzel olur arkadaşlar. Onu da belirteyim buradan. Yazmamın içindeki güllerden en çok ağırlık olanları kullanacağım arkadaşlar. Hardal sarısı, her zamanki kullandığım hardal sarısı bu. Bir de bu renkten var çiçeklerin içinde ve her zamanki kullandığım altın başak 434 numara. Şöyle iplerimi net olarak göstereyim sizlere. Hardal sarısı, bu leylak kullanıyorum ben, her zaman da söylüyorum zaten. Bu da mor içindeki güllerden ve yeşilim arkadaşlar. Parmağım dediğim gibi dolama çıktığından dolayı yapamamıştım bayanın isteğini. Onun isteği üzerine şimdi modelimizi yapacağız. Parmağım da böyle yavaş yavaş düşmeye başladı. Kenardan artık giderek yavaş yavaş çıkıyor. Ama bu arkadaki de pek tırnağa benzemiyor. Yumuşak ete benziyor sanki ama ileride sertleşir mi onu bilmiyorum. Şimdi modelimize başlayalım arkadaşlar. Ben zürafasını yaptım. Ve üstünün çiçeğini de sizlerle beraber paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Hemen şuradan köşeden <clears throat> şöyle şuradan mı başlayalım, şuradan mı başlayalım bilemedim. Hemen şuradan kenardan başlayayım. Sizlere iki gül gösterecek şekilde yazma kenarında nasıl durulduğunu göstereceğim sizlere. Gerçekten güzel bir model. Bunu daha önce ben yapmıştım. Bayan da dedi, abla dedi, anca senin anlatımından anlıyorum ben dedi. Onun için dedi bir sürü model var ama senin anlatımın daha güzel. Onun için senden istiyorum diye söyledi. Şimdi hemen şöyle elimizi ayarlayalım. Kameramızı da ayarlayalım. Şöyle görüntümüzü ayarladık. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyorum modelimize. Şöyle modelim yazmam lacivert yazma. İçinde gülleri var. Şöyle arası iki tane kuyumcu kafesi yapacağım. Bu kuyumcu kafesi farklı. İki tane zürafa yaptım. Zürafanın üstüne battım ve şuradan şöyle tekrar tepeye batarak ve yandakine hemen batıyorum.
Şöyle. Hemen tekrar yine aynı şekilde aynı işlemi yapıyorum. Elim kaymasın şöyle. Bazen elim kayıveriyor, hemen görüntü kayboluveriyor. Ben de farkında olmuyorum. Şöyle iki tane tepelerimizi yaptık. Şimdi 1, 2, 3. Şöyle parmağımı altına alayım, böyle yapayım. Ve 4. 4 tane zürafa yaptım. Bir tane zürafayı hemen boşaltıyorum. Buraya bir tane yuva oluşturuyorum. Şöyle. Yuvanın içine tekrar geri dönüyorum. Şu şekilde. Ve buraya pırpır yapıyorum. Pırpırlarımız fazla büyük değil, fazla küçük de değil. Şu büyüklükte yapalım pırpırlarımızı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, ve 8. 8 tane pırpırımı yaptım. 8 tane pırpırı yaptıktan sonrasında tekrar kenarına 4 tane zürafa yapıyorum.
Şimdi 4 tane zürafa yaptım. Tekrar buradan 1, 2, şuradan geri döndüm ikinciden ipimi uzattım. Üstüne tekrar yapıyorum zürafamı ve kayamı oluşturuyorum. Yandaki zürafaya batıyorum. Şöyle. Şuradan yine aynı şekilde. Şimdi arasında ben bir tane daha yapayım arkadaşlar. Kayadan bir tane daha yapayım. Tekrar pırpırlarımı yapayım. Son bölümde üstünü yaparken buluşalım. Arkadaşlar altının yeşilini yaptım, bitirdim. Üstünün şimdi çiçeğini sizlerle beraber paylaşalım. Hemen kenardaki pırpıra ipimi düğümlüyorum. Şöyle şu şekilde <clears throat> ipimin yönü bu tarafa gelecek şekilde yaptım ben. Pırpırımı yaptım. Şimdi 1, 2 ve 3. 3 tane şimdi zürafam olmuş oldu. 3 tane zürafadan yani 4 tane pırpırım gitmiş oldu. 4 tane pırpır da bu tarafta kaldı arkadaşlar. Şimdi baştaki zürafaya ipimi tekrar uzatıyorum. Şöyle tekrar buraya pırpır yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum.
Ama bu 3 zürafa hiç eksilmeyecek. Şöyle. Bakın bu şekilde. Tekrar ipimi uzatıyorum. Kenara ve tekrar şöyle pırpır yaptım. Ve tekrar geri zürafamı yapıyorum. Buradan geri çoğaltıyorum zürafamı kenardan. Dediğim gibi model sık iğne olarak gidiyor. Bu modeli sakın ucuz yapmayın arkadaşlar. 100 liradan aşağı yapmayın. Yazması ipi eğer sizdense 100 liradan aşağı yapmayın. Çünkü yazmalara hiç güç yetmiyor. O gün biri yazmıştı bana. Abla İstanbul'da yazmalar 17 milyon oldu diye. 17 milyon yazma deseniz ipler 2,5. Masrafı baya bir para tutuyor yani. Bir de yazmanın iyisini istiyorlar. Bu model kendiliğinden eğiliyor zaten. Eğdirmenize gerek yok. Kendiliğinden eğerek devam ediyor. Tekrar başa ipimi uzatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Tekrar son arttırmayı yapıyorum.
Tekrar başa ipi uzatıyorum. Burada arttırma yapmıyoruz. Şimdi kenarda kaç tane pırpırımız oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Ve son zürafayı yapıyorum. Tekrar içine geri dönüyorum. Ve 9. 9 tane yaptım. Şimdi hemen ipimi kesiyorum. Buradan diptekini de kesiyorum. Ve şimdi arkadaşlar bunu bu tarafını yaptık. Diğer tarafını da şu şekilde çevirerek aynı işlemi tekrar yapacağız. Şimdi şöyle hemen kesilmiş ipi alıyorum. Şuradan tekrar baştaki pırpırıma ipimi doluyorum. Buradan tekrar pırpırımı yaptım. Yine aynı şekilde aynı zürafa olarak devam edeceğiz. 4 tane pırpırın üstüne 3 tane zürafa yapıyoruz ve tekrar buradan ipimi karşıya uzatıyorum. Aynı buradaki yaptığımızın aynısını burada da yapacağız. Şöyle ve tekrar zürafaların içine batarak zürafa yapıyorum.
Ve kenardan zürafamı arttırıyorum. Şöyle. Bunu böyle böyle arkadaşlar yaparak devam edeceğiz sonuna kadar. 9 pırpır olana kadar yine aynı işlemi yaparak devam edeceğiz. Ve ben bunu yapayım. Diğer gülümü de mor iple yapacağım. Sonrasında şu üstünün birleştirmesinde tekrar görüşelim. Arkadaşlar ben modellerimi yaptım, bitirdim. Bakın çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Şimdi birleştirme işlemini yapacağız. Birleştirme işleminde de beyaz ip kullanacağım. Onu da şöyle göstereyim. İğneme taktım ben hemen. Şimdi şurada hani bir tane zürafa kalmıştı ya, onun içine batıyoruz. Şöyle bir düğümümü atıyorum. Attıktan sonrasında bu ipimin bu tarafa gelmesi için yaptım böyle. Tekrar şöyle iki katlı oldu. Tekrar geri döneceğim oraya. Şöyle burası biraz zorlayabilir sizi. Ama gerçekten güzel bir model. Ağır ve gösterişli bir model. Şöyle bir hemen 2 şunu da yaptım ve 3. 3 tane pırpırımı yaptım ve tamamladım. Dilerseniz 4 tane de yapabilirsiniz. Dilerseniz 3 tane de yapabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış bir şey. Ben hemen şuradan iplerimi kesiyorum. Modelimi kesmeden şunu şuradan, şunu da alttan kestim. Şöyle güzelce modelimi böyle tamamlamış oldum. Şimdi mor ipimle de olan modelimi tamamlayayım.
Arkadaşlar modellerimi bitirdim. Tepelerinin beyazlarını da yaptım. Modelimiz bu şekilde. Ben ütülemedim. Ütülerseniz eminim ki ne daha güzel olacak. Çünkü modelin kendisi çok güzel. Çok hoş bir model. Modelimiz bu şekilde. Videom fazla uzun olmasın diye kırpık kırpık yaptım. Elimden geldiği kadar isteyen arkadaşlar için de gösterdim. Modelimiz bu şekilde. Yapmak isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.